Merhaba değerli izleyenler, ben Kaan. Bugünkü videomuzda bu af mevzusundan bahsedelim biraz daha. Af geldi biliyorsunuz. Yani burada vize ihlali yapan, ev bakımında çalışan çok çeşitli hanımefendiler var. Yaşlı bakımı yani burada bak yaş- yaşlı bakımı veya çocuk bakımından bahsediyoruz. Bu kişilere af geldi. Yani bu kişiler vize ihlalinde olsa bileler oturum iznine başvurabiliyorlar. Nasıl oluyor? Eğer siz Türkiye'ye yasal yollarla girmişseniz, pasaportunuz en az altı aylık geçerlilik süresi varsa, siz herhangi bir sebeple oturum izni alamadığınızdan dolayı vize ihlaline düşseniz olsa bile, yani oturum iznisiz Türkiye'de kalsanız bile Göç İdaresi'ne ilk defa bir kere randevu almak için gidiyorsunuz. Belgelerinizi götürüyorsunuz ki bunlar neler işte pasaport kopyanız, işvereninizin taahhütnamesi, yerleşiminize ilişkin belge. Bunları veriyorsunuz ve size bir randevu günü veriyorlar S M S'le. O S M S gününde de yine gerekli belgeleri teslim ediyorsunuz Göç İdaresi'ne. Bu konuda avukatlara bize mesela vekalet verdiğinizde ilk randevuya gitmenize gerek olmuyor. Randevuyu biz alabiliyoruz. Ama randevu günü, günü işvereniniz ve sizin de avukatla birlikte hazır bulunmanız gerekiyor. Bu işlem İstanbul Göç İdaresi veya Kumkapı Göç İdaresi'nden yapılıyor. Bizim bu konuda kabullerimiz, yani bu oturum izni başvurularımızın olumlu değerlendirmesi tüm hızıyla devam ediyor. Olumlu sonuçlar almaya devam ediyoruz. Bu konuda bilgi ve destek için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bu fırsattan yararlanmanızı tavsiye ederim. Özellikle vize ihlaliniz varsa oturum izni alıp sonra tekrar çalışma izni aldığınızda beş sene sonra vatandaşlık almanız bile mümkün. Dolayısıyla bu e, önemli bir fırsat. Bu ev bakımında hanımefendilere, yaşlı bakım ve çocuk bakımı için diyorum, e, regüle etmek için getirilmiş bir fırsat değerli izleyenler. E, bu kanalı izlemeye devam edebilirsiniz. Yine YouTube'dan ve Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. Her türlü sorunuz için bize ulaşabilirsiniz. Çok teşekkürler. Sağ olun, var olun.